Alışkanlıklarımız. People get used to it. İnsan alışkanlıklarının çocuğu. Hayatı iyi bir şekilde yaşayabilmek için önce kendimizi olumlu ve olumsuz yanlarımızla tanımalıyız. Kişinin ilk kez dinlediği bir müzik, kişide önemli bir tesir uyandırır. Ancak ilerleyen aşamada alışma gerçeği itibariyle sıradanlaşma başlar. Hayatta, ilişkilerde sıradanlaşmayı önlemek için yenilenme şart. Sağ kolunu kullanmaya alışan birisinin sağ kolu sol koluna göre daha kuvvetlidir. Ya da tam tersi, sol kolu için de aynı durum söz konusu. Hayata tamamen akılcı bakan bazı bireylerin duygusal tarafları boş kalmış. Duygusal boşlukların tamamlandığını sanan bazı kimseler hiç tahmin edilemeyecek bireylerle evlenmiş ve huzur bulamamışlardır. Alışkanlıklarımız hayatımızı olumlu ya da olumsuz şekillendirmemize yardımcı olan nedenlerimiz. Olumlu alışkanlıklarımız adına bazı maddeler. İyilik yapmaya alışma. İyilik yaparken de sınırlarımızı bilmek ve belirlemek. Sınırlarını bilmeden yaptığımız iyiliklerin neticesi kendimizin yeterince değerinin bilinmediğine sebep olan duygu ve düşüncelere bizi sevk etmekte. Ondan bu sözü ve davranışı hiç beklemezdim diyenlerimiz azımsanmayacak ölçüde. Okumaya, öğrenmeye, doğru ve güvenilir kaynaklardan bilgi elde etmeye alışmak. Okuyup öğrendiğimiz bilgileri pratiğe dökmeye alışma. Çalışmaya alışma. Çalışmada düzenlilik ve süreklilik. Çalışmalarımızın güne, haftaya, aya, yıla bölünerek çalışma yapmak. Sorumluluk sahibi olmaya alışmak. Sorumluluklarımızı bir başkasına havale etmemek. Doğru konuşmaya ve doğru davranışlarda bulunmaya alışmak. Tasarruflu yaşamaya alışmak. Çevremize, eşya ve canlılara zarar vermeden yaşamaya alışmak. Doğruyu yanlıştan ayırt ederek yaşamaya alışmak. Kötü alışkanlıklarımız. Kaba ve küfürlü konuşmaya alışma. Kendimizi değersiz görmeye alışma. Herkes bana düşman, kimse beni sevmiyor, herkes beni dışlıyor, kimse beni anlamıyor deyip birey yalnızlığa iten durum. Birey kendisine ve etrafındakilere olan güveni kaybeder ve insan yalnızlığa mahkum olmaya başlar. Karamsarlığa alışma. Her şeyi karanlık görme.